Çok güzel bir ya. Kar yağıyor şu an. Harika ya. Şimdi bir sese çıktım. Şuradaki komşunun çatısı bizim çatıya düşmüş. Bakar mısınız ya? Şu an <laughs> harika ya. Güzel kar yağıyor. Mükemmel kar yağıyor şu an. Evet. Yani <laughs> dehşet ya. Dehşet. Çok hoşuma gitti. Buz buz. <laughs> Gerçekten çok iyi yağıyor. Ama nasıl düşmüş arkadaş? Şuradaki uçmuş buraya. E şimdi bu da bunu uçarsa aşağıya arabaların üstüne. Yani şöyle örnek vereyim. Bakar mısınız? Bir düşse şimdi Allah. Çok kötü bir durum. Çok kötü. Çok kötü bir durum aslında. Harika ya. Vay be. İlk kar yağışını da çekmiş olduk. Vay be. Bak bak bak. <laughs> Çok güzel yağıyor. Evet, üşüyorum şu an. Monsuz çıktım. Ama ya değer ya. Harbiden. Oh. Harika ya.